<laughs> Seni kimse burada bulamaz. Piggy Face'ten kimse kurtulamaz. Bakalım seni burada bulabilecekler mi?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz önce Zeynep'in telefonundan benim telefonuma bir tane konum geldi. Zeynep'i arıyoruz, telefonu da açmıyor değil mi Yağmur?
Evet arkadaşlar, kaç defa aradık ama telefonu kesinlikle açmadı.
Evet, Zeynep'in kaçırılma ihtimali var arkadaşlar, kaçırılmış olabilir. En son aradığımda da telefon arkadaşlar kapandı. Kendisine ulaşamıyoruz bir türlü. Yağmur ne diyorsun? Konuma gidelim mi?
Ya konuma gidelim tabii ki de baba, annem yani oradadır inşallah.
Zor durumda olabilir değil mi?
Evet zor durumda olabilir.
Evet. Arkadaşlar şimdi Yağmur'la birlikte Zeynep'in bana atmış olduğu konuma gidiyoruz. Bakalım Zeynep'in başına ne geldi? Hadi Yağmur, kurtarmaya gidelim onu.
Hadi gel baba.
Şurada biraz dinleneyim, ondan sonra gidip dışarıdaki işlerimi halledeceğim.
Eminsin değil mi baba burası?
Yağmur konum buraya gösteriyor işte. Baksana kızım ya. Bir şey söyleyeceğim. Anahtar ne arıyor kızım burada ya? He?
Bilerek koymuşlardır baba bence.
Dur bir dakika, sessiz ol. Yağmur sessiz oluyoruz tamam mı kızım?
Tamam baba.
Annenin gösterdiği konum burası, bize yolladı en son, tamam mı?
Tamam baba.
Evet şimdi odalara başlayalım.
Şimdi.
Hadi gel. Dikkatli olalım tamam mı Yağmur?
Tamam baba.
Önümüze ne çıkacak bilmiyoruz.
Buraya da bakayım şöyle. Tamam baba. Burada yoklar.
Bu ne kızım ya? Gizli geçit mi var burada? Yağmur dolaplara da bakalım kızım bak.
Yok yok.
Burada yok.
Buraya da bakalım.
Yok burada da yok Yağmur. Gel gel gel, diğer taraflara bakalım gel.
Burada da yoklar.
Kızım anlamadım ya. Konum buraya gösteriyor Yağmur.
Baba.
Yağmur sen anlamadım ki Yağmur.
Sandalye ne? Ya burada kim yaşıyor baba?
Yağmur bir şey söyleyeceğim. Girişte merdiven vardı, yukarı çıkıyordu.
Evet evet.
Gel bir üst kata bakalım. Gel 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 gel.
Tamam tamam tamam. Baba.
Ne oldu Yağmur?
Burada bir kapı var.
Ya Yağmur kapıyı boş ver kızım, gel yukarı çıkalım.
Baba burada bir geçit falan olmasın.
Zannetmiyorum ya, merdiven altında ne olacak Yağmur, gel gel. Şurada bir kapı var Yağmur. İlk başta buraya bakıyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Dikkatli ol yalnız, tamam mı?
Tamam baba.
Yok yok burada da yok Yağmur, burada da yok. Yağmur şurada da bir şeyler var, gel.
Tamam burada yok. Ya baba annem Burada da yok.
Gel kızım gel, bulacağız ya.
Burada değil değil mi?
Burada da yok kızım ya.
Annem nerede ya?
Yağmur.
Delireceğim.
Kızım bu ev terk edilmiş. Burada hiçbir şey yok ya.
Sandalye var burada yine.
Yağmur konum burayı gösteriyor kızım ya.
Baba bak annem kesin burada. Bizim kaçırdığımız bir detay var ama annem kesinlikle burada bak bence.
Arkadaşlar siz izliyorsunuz video başından beri gözden kaçırmış olduğumuz bir yer var mı sizce?
Evet arkadaşlar lütfen yazın bakın bu bizim için çok önemli.
Şurada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada bir terasımız kaldı. Başka da hiçbir yer kalmadı aramadığımız. Hadi gel terasa gidelim gel.
Tamam.
Yok kızım burada da yok. Ya annen
Yok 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 hiçbir yerde yok annem ya.
niye buranın konumunu yolladı bize o zaman?
Bir de niye telefonu kapandı ki şimdi onun?
Ben de anlamadım ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim artık ya. Yağmur, gözden kaçırdığımız bir yer olabilir. Aa bir şey söyleyeceğim sana. Yağmur, merdivenden çıkarken bir ses duydun mu sen böyle mmm diye?
Evet.
Duydun değil mi?
Evet.
Merdiven altında olabilir mi acaba? He?
Olabilir. Aa doğru kapı da vardı orada.
Yürü kızım yürü. Yağmur kesin merdivenin altında.
Bence de.
Yürü yürü yürü. Sesleri duyuyorsun değil mi?
Evet evet sesler geldi. Bak kesin orada baba.
Dur kızım dur, inşallah buradadır ya.
Hadi baba kaldır şu kapıyı hemen. Baba annem bayılmış orada.
Yağmur sessiz ol.
Ya canım anneciğim.
Sessiz ol. Zeynep.
Anne anne anne.
Zeynep. Zeynep.
Yüksel.
Anne anne kalk.
Yüksel.
Anne seni çok özledim anne.
Zeynep.
Seni çok merak ettik.
Zeynep. Kim kaçırdı kızım seni? Kim getirdi buraya?
Yüksel, ben mutfaktaydım tamam mı?
Evet.
Birden o beyaz saçlı Piggy Face var ya. Onu gördüm, sonra kendimi burada buldum. Ya.
Zeynep hemen kaçalım, kaçalım yoksa gelebilir.
Ciddi misin ya? Anne hadi hızlı.
Gördün mü sen bunu? Nereye gitti?
Bilmiyorum Yüksel, sana konum attım en son işte gizli gizli.
Telefon niye kapandı ki senin?
Şarjım bitti kızım ya. Tamam ben biliyordum beni kurtaracağınızı.
Çıkalım.
Anahtarı nasıl üstünde unuturum ya, neyse Zeynep. Nasıl kaçtı o buradan? Gelip buldular mı yoksa seni? Tekrar geleceğim yanına Zeynep. Beni bekle, tamam mı?